Amazon alışveriş sitesinde satış yaparak değişik para birimleri üzerinden para kazanabilirsiniz. Ürün satışında bulunarak para kazanabilir ve komisyon ücreti alabilirsiniz. Amazon üzerinden çok karlı bir para kazanabilirsiniz. Amazon web sitesinden nasıl para kazanacağınızı sizler için liste haline getirdik. Ürün satarak para kazanabilirsiniz. Satış yapmak istediğiniz ürünü amazon nokta com web adresinde yer alan envanter listesine eklemede bulunun. Ürününüz için anahtar kelimesinin tespitini yapın. Ürününüz satıldığı zaman Amazon sitesi sizi bilgilendirecektir. Ürününüz müşteriye ulaşınca Amazon komisyon ücreti keserek kalan ücreti hesabınıza yatırmaktadır. Doğrudan satıcı olmak isterseniz, yani satış ortağı olmak için bir siteye ihtiyacınız vardır. Satış ortağı kolayca olabilirsiniz. Web siteniz üzerinden sizlere gelen müşteriyi Amazon uygulamasına yönlendirerek satış yüzdesi alabilirsiniz. Amazon'dan ne kadar kazanılır? Teknolojinin gelişmesiyle artık insanlar internetten üzerinden para kazanmanın yollarına bakmaktadır. Amazon, Amazon'dan ne kadar üzerinden para kazanma şansınız vardır. Satış yaparak belirli oran kazanılır. Teknolojinin gelişmesiyle artık insanlar para kazanabilirsiniz. Gelin Amazon'dan ne kadar kazanacağınıza bakalım. İnternetten üzerinden para kazanmanın yollarına bakmaktadır. Amazon üzerinden para kazanma şansınız vardır. Satış yaparak belirli oranlarda para kazanabilirsiniz. Gelin Amazon'dan ne kadar kazanacağınıza bakalım. Satış yaparak komisyon ücreti alırsınız. Komisyon ücreti satış başına alınmaktadır. Komisyon oranı yüzde altı ile yüzde on arasında değişiklik göstermektedir. Örneğin yüz Türk Lirası lik bir ürününüz olsun ve yüzde on komisyon ücreti olsun. Bu ürün üzerinden doksan Türk Lirası kazanabilirsiniz. Tabi Amazon uygulamasını kullanan kullanıcı sayısını da ele alırsanız baya bir kar elde edeceğiniz kesindir. Komisyon oranını kategoriye göre değişiklik gösterir. Amazon sitesine üyelik bedeli yüz Türk Lirası, katma değer vergisi olarak ödeme yapmanız gerekir. Lojistik ücretleri dört Türk Lirası ile otuz Türk Lirası arasında değişiklik göstermektedir. Amazon uygulamasında satış yapmak istiyorsanız ürününüzü güzel ve kaliteli göstermeniz gerekir. Resim kalitesinden anahtar kelimesine kadar ürünü kaliteli göstermelisiniz. Kullanıcıların en fazla satın aldığı ürünlere yoğunlaşmanız gerekir. Gerekli satış seviyesine ulaştığınızda çok fazla para kazanma şansınız vardır.
iki bin yirmi iki yılında Amazon uygulamasında lojistik ücretleri dört Türk Lirası ile otuz Türk Lirası arasında değişiklik göstermektedir. iki bin yirmi iki yılında Amazon uygulamasında komisyon oranı yüzde altı ile yüzde on arasında değişiklik göstermektedir. Komisyon oranını kategoriye göre değişiklik gösterir. Örnek verecek olursak iki yüz Türk Lirası, lik bir ürününüz olsun ve her gün bir satış gerçekleştirin. Bu ürünün yüzde onluk komisyon ücreti olsun. Aylık olarak kazancınız iki bin dört yüz Türk Lirası olmaktadır. Ama her gün iki ürün satışı yaptığınızı düşürsek, bu fiyat dört bin sekiz yüz Türk Lirası olur. Bu ücretler tahminidir.